Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere istediğiniz bir şampiyonla beraber Jax Top Lane'le birlikteyim. Jax Top Lane'e girdiğimde şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Artık daha güzel Berkay Berksun videoları gelsin istiyorsanız bu videoyu şu anda itibaren like attınız ve yorum yaptınız istediğiniz çarları. Artık sizinle daha çok ilgilenen Berkay Berksun kanalına daha çok ilgi gösteren bir Berkay göreceksiniz. Zaten ilgi gösteriyor muydum? Evet ama bundan sonra tam gaz ilgi devam. Kanalımızı daha da büyütmeye yönelik ilerlememizi yapıyoruz. Ha, Jax aldım arkadaşlar. Karşımda Jayce var. Bir level'da. Normalde Jayce uzaktan dövmesiyle ünlü ama Jax'ta Z var. Tutuştur girmiş hop. Hayır, tutuştur girmiş. Hayır. Arkadaşlar bakmadım. Taba basmadım. Tutuştur girdiğini görmedim.
Abi sen mamısın. Mamısın.
Öldüm ilk kana. Sıkıntı yok. Devam. Gel lan buraya gel. Gel. Yakalayacağım seni gel. Gel buraya Jayce. Evet arkadaşlar, tutuştur girmiş bana karşı. Hayatının en büyük hatasını yaptı. Keşke taba bassaydım. Size giriş yapayım derken adam çalıdan çıktı. Önemli değil. Jayce gel güzelim buraya gel. Jayce. Buraya gel. Seni içinden geçeceğim. Arkadaşlar Jayce geldi bir level. 2 oldu. 2 oldu. Şimdi E atacak ama sıkıntı yok. Hemen E'mi patlattım. Dövmeye devam ediyorum. Beni attın ne oldu? Attın ne oldu? Birazdan keseceğim seni. Arkadaşlar attı skill'lerini, ben de üzerine atladım. Gördüğünüz gibi sapık gibi sapık Jax'i adamın üzerine ayrılın. Oğlum bak.
Bana bak Chase. Seni pişman ederim oğlum. Seni pişman ederim.
Geldim hemen Jayce'e bir daha giriyorum. Beni atmayı deneyecek yine. Yakıncı oldu, atacak ama bayağı dövdüm. Gördüğünüz gibi Jayce'e oyun oynatmıyorum. Tutuştur girersen Jax'tan sopayı yersin. Çünkü sopa demeyeyim aslında, sokak lambası. Jax'ın elindeki ne olduğunu bilmeyenler varsa sokak lambasıdır. Bir de Jax hep repliğinde şey der. Bir de gerçek silah kullansaydım. Zaten Batu da onu ekrana vermiştir şimdi. Söylediği repliği de sesi de. Hemen gördüğünüz gibi bir de E patlatayım. Şöyle bir tane daha vurdum. Okey, güzelce dürttük Jayce'e. Aa, ne oluyor? Lee Sin buraya gelmiş. Lee Sin onu kesecek mi? Lee Sin çok güzel bir flash Q. Ah, kesemedi. Öldü mü? Of, son anda W'si geldi. Burayı donduracağım. Aa, ne yapıyor? Bu olmadı. Bu olmadı. Neyse, burayı mecbur pushlayacağız herhalde. Orayı donduracaktım biraz ama sıkıntı yok. Azıcık X kaybettirelim. Biz öndeyiz baya. Lee Sin de çok güzel oynadı. Kill almayı başardık. Evet arkadaşlar, o Jayce hala sinirliyim. Hala aklımdakiler geçmedi. O Jayce'in kafasını koparacağım diyorum. Ya bir level'da tutuştur almak ne? Top lane'e tutuşturan adamın kendine saygısı yoktur. Geldi yine bizim delikanlı. Gel bakayım gel. Bize attı ileri. Flash bile atmadım. Gerek yok. Flash atıp normalde patlatabilirim. Jax'in özelliklerinde en önemlisi bu. Geldim kafana atladım oğlum. Yok, atlayamadık. Hemen farm ittirmeye devam ediyorum. Burada şey sağ sol yapıyor. Ben de E skill'im gelecek şimdi. Geldi. Hemen E skill'ini attım. Gördüğünüz gibi adam yakıncı oldu. Ama beni atamadan W'yu da patlattım. W'muz bu arada en önemli skill'lerimizden biri. Çünkü auto attack cancel yapıyor. O yüzden W fulllemenizi öneriyorum. Hemen Q ile kaçtım Rumble'dan. Derken D'sine doğru mu kaçsam bilemedim. D'sine doğru kaçın ben en iyisi.
Hemen E'yi açtım. Ah be, ben Lee Sin'e doğru kaçacağımı buradan çoktan kaçmıştım ama Lee Sin onu öldürebilecek mi? Lee Sin Rumble'ı öldürecek galiba biz yokken. Baitleyeyim derken öldük. Lee Sin de onu öldürdü. Sıkıntı yok. Hemen top lane'e tekrardan geldim. Jayce 4 level, ben 5 level'ım, hala flash'ım duruyor. Daha demin baitleyeyim derken öldük. Hemen E'yi açtım. Flash atıp adamı vurabilirim ama flash atmaya bile gerek kaldı. Bayağı iyi vurdum gördüğünüz gibi Jayce'e. Hop normal vurdum. W ile de kestim. Gördüğünüz gibi Jayce'e karşı yapmamız gerekenler çok basit. Artık 6 level'ım. Jayce yat oğlum aşağı. Sen kime artistik yapıyorsun? Seni bundan sonra her saniye keserim dedik ve kesmeye devam ediyoruz. Lee Sin 2 tane top'a gank attı. Rumble bir tane attı. 1-0 öndeyiz şu an. Abin gelmese var ya. Gel ulan gel. Gel top'a gel. Yazdım. Sinirliyim bir tık. Abin gelmese falan diyor bana. Normalde içinden geçeceğim. Zaten Ignite almış. Yani hiç konuşmaya bile hakkı yok ama. Şimdi içinden geçeceğiz adamın. Ya bu arada Lee Sin de fazla gelmedi. Bir kez fazla geldi ya. Adamı baitleyeyim derken ben de öldüm. Eşit yani. Bir tane fazla geldi adama. Şöyle hemen geri çıktım. Şimdi bana daldırtacağım arkadaşlar baitleyip. Neden derseniz çünkü benim ultim var. Jax'in ultisi biliyorsunuz zırh ve büyü direnci veriyor. Anlık çok güçlü bir ulti. Bence oyunun en güçlü ultisi. Hatta Sylas'ı aldığınızda bile ne kadar bozuk oluyor Sylas. Şimdi deneyeceğiz, göstereceğiz. Nerede Jace'im? Jace'cim gel oğlum. Oo, bunu yersek arkadaşlar tutuşturuyla ölebiliriz. Tutuşturu var çünkü. O yüzden girmiyorum. Uzaktan dövmeye çalışıyor. Benden korkuyor bir tık çünkü 4 level. Ben de ondan korkuyorum. Neden? Ignite'ı var arkadaşlar. Ignite olmasa ölmem. Hemen vurdum. Vuracağım damage'i. E'yi de patlattım. Şimdi uzaktan vuracağı için geri çıktım. Çok güzel bir şekilde burayı oynadık bence. Adamın canını dengeledik. Şunu da dodge'ladık. Şuradan bir ninja bir gank deneyeceğim arkadaşlar. Gank derken pusmayı deneyeceğim burada. Şimdi adam normal dönüştü. Ben XP alıyorum. O benim burada olduğumu bilmiyor. İtmeyi deneyebilir lane'i şimdi. İtmezse de burada base basabilirim. Bakalım itecek mi? Dondurmayı deneyecek mi? Hiçbir şey yapmıyor. Öyle sağa sol yapmaya devam ediyor. Ben XP'leri alıyorum şu an. Bir şey kaybetmiyorum. Jayce'i zaten harcayacağız aslında. Lee Sin gelmesine bile gerek yok buraya. Jayce'i zaten harcayacağım gördüğünüz gibi. Adam kule altından çıkamıyor şu an korkudan. Lee Sin gelirse ne olur bilmiyorum ama benim can az. Ben buraya girmeyeceğim ya. Rumble da var. Buradan çıkalım. Buraya girmek hiç mantıklı değil. Biraz life steal alayım. Life steal aldıktan sonra oyun bizim için çok daha kolay olacak ve TPM 10 saniye var. Onu da bekletebilirim. Evet arkadaşlar, base attım. Hemen ayakkabı aldım Ninja tabisi. Buraya TP atabilirim bu arada Lee Sin'e. Derken Jayce oraya yürüyor. Jayce'in oraya burada ward yok mu? Ward yok mu Lee Sin? Var, ha, ward'la W attı Allah'tan. Ben de oraya geldim. Şimdi Jayce'i keseceğim. Hemen gördüğünüz gibi Jayce'e daldım. Onu kestim arkadaşlar. Bir de ulti açtım. Şimdi ölümsüzüm. Arkadaşlar Jax'e ulti açtığınız zaman oyunun en güçlü çarı oluyor birden derken bizim LB evet free double buff'a kondu.
<laughs> Yeah, boy.
Keşke ben alabilsem o double buff'ı. Ama sıkıntı yok. Tam gaz devam ediyoruz. Şimdi hemen Scuttle'da alacağım. Scuttle selamünaleyküm kankam.
Scuttle'a da E ile çok güzel bir şekilde girdiğimiz zaman çok güzel kesmeye devam ediyoruz. Şöyle vurdum. Tak tak. Hemen almayı da başardık. Şimdi top lane'e gidiyorum. Top lane'deki x'leri kaçırmayalım. Lane'i donduracağız tabii ki de Jayce gelmesine karşı. Evet, lane'i biraz kırpacağım. Çünkü lane'i kırpmamdaki fayda şu. Lane'i kırptığım zaman adam yaklaşamayacak. Lane'i kırpmazsam da wave çok iter. O yüzden lane'i biraz daha, hatta 1 milyon daha kırpabilirim. 4 tane uzakçı bırakabilirsiniz. 3 tane en garantisi. Ben 4 tane bıraktım. Bir tane yanlışlıkla fail'larsam falan diye. Gelirse buraya hemen döveyim ben şunu. Gördüğünüz gibi bütün oto ataklarını misledik. Yakalayacağım galiba onu. Çünkü ben daha hızlıyım. Şöyle Ward Q'da attık. Öldüm. İyisin, gelmene bile gerek yok. Kardeşim ben bunu 1v1'de ezerim zaten dedik. Ve adamı kesmeye devam ettik. Lee Sin de buraya bağımlı ya. Lee Sin herkesi kesiyor oyundaki. Derken bot lane'imiz iyi kuleyi vermiş. Ekko mid de bottan çıkmıyor galiba ya. Ben anlamadım ama sıkıntı yok. Ben maçı taşıyacağım. Buradan plate alalım. Jace de abin iyiymiş diyor. Asist bile almadı yazalım. Asist bile almadı yazdım. Jace'e bak. Ağlamaya bak. Oğlum Berya seni paramparça edeceğim ya Jace. Keşke bende de olsa diyor. Ühü. Ühü. Evet arkadaşlar, Lee Sin manyağı alamet atıp gitti. Kuleyi düşecek herhalde burada. Kule düşerse ben adamı da kesebilirim bu arada. Evet. Hemen ulti açtım derken aa, kesemedim adamı lan. Kuleyi kesemedim lan. Aa, ölüyorduk arkadaşlar. Flash attı o, ben de attım tabi. Sende var da bende yok mu? Yardım. Yardım. Yardım arkadaşlar. Kule düşecek diye adama girdim ama kule düşmedi. Şimdi Lee Sin'e baitleyebilirim. Şuradan kaçıyorum. Lee Sin onu kesecektir. Hop, bye bye Jace. İşte arkadaşlar bazen takım arkadaşınıza böyle koşmanızın faydaları var oyunda. Derken Ekko da burada. Ekko'yu da orada kesecekler. Jace diyor ki bak karı gibi kaçıyorsun diyor. Halbuki bilmiyor ki kuleyi almaya çalışıyordum. Gel 1v1 adamsan yazdım. Trollüyorum bu arada arkadaşlar. Adamla kapışacak değilim. Hemen gel 1v1 adamsan diyorum. Annen hep kaçar mı Jace diyor. Oo, Ekko da Jace'e zaf attı. Oo, oradan mı biliyorum karıların kaçtığını falan diyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar chatte kavga çıktı. Karşı takım kışkırdı. Karşı takım arasında geleceğim mi 1v1? Geleceğim mi 1v1? Soru işareti de koydum arkadaşlar. Bakalım adam oltaya gelecek mi? Gel oğlum topa. Gel. Dedim. Bakalım gelecek mi? Bekliyorum. Adamı çağırdım VC'ye, bildiğiniz Metin 2 oynuyoruz sanki arkadaşlar. Şimdi geleceğini zannetmiyorum. Büyük ihtimal korkacaktır ama gelirse de bizim avantajımıza ikinci Q fullüyorum. Çünkü Jace'e yetişmek için bir kez vursan keşke. Aa, ne yapıyor manyağa bak. Oo, Rumble'a baitlemiş arkadaşlar. Önce Rumble'ı sonra Jace'i kesim o zaman. E ne oldu kanka?
Hop. Hop, ne oldu oğlum? 2v1. Bak ne oldu şimdi? Dedim sana Jace oğlum. Jace içinden geçeceğim dedim sana. Ne oldu kardeş, yazalım bir. Hemen adama. <laughs> Adama da artistlik yaptık bu arada. Ya kaşınıyorlar arkadaşlar. Kaşınıyorlar ya. Gerçekten kaşınıyorlar. Abi 100 kere gank geldi. Ühü ühü diyor. Bu arada arkadaşlar adamla uğraşıyorum ama adamları genelde videosunu ekliyorum. Kardeşim videodaydık. Hakkını helal et de diyorum yani. O yüzden siz adamlarla uğraşmama çok takmayın. Ben öyle eğleniyorum şu an. Sizi de eğlendiriyorum bu arada. Video çekerken Jax'i zaten oynamasını öğreniyorsunuz az çok. Bak E'ye bastım, beni atacak ama Q'mu kullanmadığım için hop kestim. Şimdi bunu da keseceğim. Neden? Çünkü lifesteal yapıyorum derken Brand geldi. Tamam kaçalım yeter. Hemen rahat bir şekilde kestik ya, ben kaçacağım buradan. Çünkü çok kalabalıklar. Hatta red'i çalabilirsek ne mutlu bana ya. Şu red'i çalayım. Lee Sin de varmış. Hemen ben red'e girdim. Lee Sin de orada adamı kesmeye çalışıyor derken ben çalabilir miyim? Yok. Arkadaşlar manam da yok, skill'lerim de yok. Hiç giremem. Ben kaçıyorum, bay bay. Skill'lerim yok, manam yok, canım yok. Hiçbir şey yok. Flash attı Rumble ha. Keserim aslında onu. Şuradan bir can alayım. Hepsini kesmeyi deneyeceğim ama. E'mi düz... Aa, ne yapıyor? Evet arkadaşlar E açtım. Hop E'yi de patlattım. Jax'in gücü bu kadar güçlü işte. Ekko'yu da baitler mi? M gelirse baitlerim. LB de VP Jax yazmış. Gel gel. Aa Jace geliyor. Jace'i baitleyeyim arkadaşlar. Durun durun. Jace'i baitleyeceğim. Şimdi Jace'i üzerime çekeceğim. Öldüremez nasıl olsa. Korkuyor. Kanka niye korkuyorsun? Gel. Gel bari. Ha burada kim geldi? Ekko. Oraya skill mikil atacak mı? Oraya atmış gördüğünüz gibi. Oğlum girecek misiniz bana artık? Brand de o kalabalıklaşmış burada arkadaşlar. Ben kaçan Z. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oğlum bunlar ne yapıyor? Giriyorsan gir, girmiyorsan girme kardeşim be. Gördüğünüz gibi MR da alıyor bu arada Jax skill'lerinden. Öldüm galiba ama birini götürmek istiyorum uzağa derken tam götürecekken kurtuldu. Lee Sin kesebilecek mi? Yok. Lee Sin de kesemedi şu an için. Sorun yok, sorun yok. Devam ki. Evet arkadaşlar, Jax bu dakikadan sonra durdurulamaz. Üçlü kuvvet de aldım. Şimdi ise Sterak gideceğim. Jax de mahvolmuş artık. Üçlü kuvvet yapıyorsanız oyun bitti demektir. Evet arkadaşlar, bu arada top lane'e farmlar geleceği için top lane'e TP attım. Hiçbir farmı kaçırmamaya özen gösterin. Çünkü oyunda level en önemli şeydir. Hemen şöyle E'yi de açtım. Farmları da çok kolay bir biçimde keseceğim. Kesiyorum rahat bir biçimde de. Q'yu da açtım. Q'ya da bir kez daha verdim. Hop tak burayı pushlayacağım şimdi. Burayı da tak diye ittiriyorum. Şimdi bir wave daha ittirip sonra adamları arayacağım. Kim gelirse gelsin zaten bu dakikadan sonra 3v1 bile keserim diye düşünüyorum. Çünkü bakın Jace'in vurduğu damage ortada. Ve ulti bile basmadım. Ultim gelince daha da fazla tank oluyorsun. Jax bu dakikadan sonra durdurulamaz. Özellikle level'da öndeyse durdurulamaz bir char. Şimdi 3 kişi bile gelse keserim diyorum. Bakalım gelecekler mi? Kaç kişi gelecekler? Sana bir vurayım kanka. Gördüğünüz gibi yamuldu. Şimdi flash'ım da var. Allah.
Evet arkadaşlar, kestim. Şimdi bana gelecek adam Ekko. Ekko'yu kestim. Ekko ile gördüğünüz gibi kestim. Çünkü ultim gerçekten öyle bir güç veriyor ki arkadaşlar. Hepsini kule altında bile kesebiliyorsunuz. Bu arada bütün hasarı kule altında yedim. Yoksa adamlar bana damage atamadı gördüğünüz gibi. Hepsini kesmeye devam edeceğim şimdi derken Lee Sin'miş arkamda. Korktum bir an. Karşıdan biri geliyor sandım. Karşı takım botu alırken biz inhibitor alıyoruz. Güzel. Kendileri bilir. Takası böyle yapmak istiyorlarsa. Şunu ben bana fena vurdu. Lee Sin oraya girecek ama ben oraya giremem. Brand beni tekler büyük ihtimal. Evet, Brand bana tekleniyor. Ben geri çıkacağım arkadaşlar. Lee Sin'in de dikkat etmesi lazım burada. Keser mi ikisine? Derken Brand attı ama kesti, güzel. Girebilecek miyim? Geldim geldim, hop. Allah, bensiz kesti adam. Oğlum ben de az kalsın geliyordum. Sıkıntı yok, devam ediyoruz hemen. İnhibitörü almaya tak tuk tak tuk vurdum. Burayı da aldık. Şimdi şuradan biraz da can doldurayım. Karşı botta takılıyor öyle botta. Bot lane'i almaya çalışıyorlar. Caitlyn tek başına Rumble'la birlikte. Jace zaten illallah etti oyuna. Ben de hızlı bir şekilde maçı bitirmeye çalışıyorum ama buradan biraz çıkalım. Buradan biraz çıkmamız lazım arkadaşlar. Çünkü artık yeter. İtemlerimizi bu arada Stera'da aldıktan sonra böyle bir 3v1 değil 4v1'e kadar kayabilir char. Ya tabi level da çok önemli bu tür durumlarda. Şimdi ben 13 level'ım. Karşı 8 level olduğu için çok daha rahat oluyor. Evet arkadaşlar, golemleri de kestim. Base'imi atıyorum. İtem olarak Stera'nın itemlerini alacağım. Hemen şöyle canla kazmayı aldım. 1100'lük itemle kazmayı aldım. Şimdi koşuyorum. Önümde gördüğümü keseceğim. Let's go. Evet arkadaşlar, Jace'e bir sataştı. O bana sataşmıştı. Ne oldu Jace yazdım. Adam sen gel yazacağım. Şimdi kaçıyor bizden ya. Adam sen gel falan yazıyorum. Tilt oluyor arkadaşlar. LOL yazıyor Pantheon'da. Burada wave'i pushlamaya çalışırken Jace'i arkadan bir kıstırmam yok mu? Aniden bence var var. Q'm da var. Q'mu minyona atacağım. Adam değil, daha çocuk yazmış Ekko'da. Aha, Ekko da onunla uğraşıyor. Hemen öldün kankam. Hemen tak diye kestik gördüğünüz gibi. Jace'i bir kez öne geçerseniz Jace'e karşı hemen direkt kesiyorsunuz. Ben gelirim. O yüzden gelemez diyor. Ben de ben gelirim yazdım. Şimdi karşıyı da alacağım arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Karşı ormanın hepsini alın. Önemli olan bu. Ben karşıya da gidiyorum. Rumble şu çaldı galiba ya. Ha, flash attı, güzel. Ben şurayı da alabilir miyim kankam? Hemen gördüğünüz gibi de aldım. O burada bizim çocuğa çıkmış da geldim geldim. Oo, dikkat dikkat burada dikkat. Bana bir tek Brand falan fazla vurur gibi. Çünkü bende Ninja tabi var. Merkür'de yok. Şunu da damage yedirelim. Merkür almam lazım bu maç galiba. Çünkü Brand vuruyor. Hepsi vuruyor. Hepsi AP vuruyor şu vuranların. Normal vuruşunu cancel'ladım arkadaşlar. Auto attack cancel'layabiliyoruz elimizde. Öyle cancel'ladım Ekko'nun. Yoksa E'sini ölecektim. Lee Sin ne yapıyor oradan? Flash attı. Derken şurada bir canım az bir tek sıkıntı. Onu kesti. Ben de şuradan gireceğim ama geliyorum. Geliyorum, geldim.
Bana da almaya çalışıyor Brand. Brand'i de öldürelim. Hop tak nereye vuruyorsun dedim. E'mi son anda patlattım ve Brand'in de düştüğünü görüyoruz. Gel şuradan girip bitirelim. Tak atladık buradan da. 12-3-6'lık bir jax performansı istiyorsunuz. Ne kadar güçlü ama. Girerim Caitlyn sana bak. Evet arkadaşlar giremiyorum. Ya midi falan pushlamamız lazım aslında. Bizim takım ne yapıyor? Bu mid niye burada? Bir pushlar mısınız arkadaşlar? Bir pushlar mısınız? Hemen ben base atıp iş yine başa düştü arkadaşlar. Botu da ittireceğiz illa maçı bitirmek için. Ya da baron alacağız derken selamun aleyküm. Rumble'cım ne yapıyorsun orada kankam ya? Ne yapıyorsun? Bir çık. Biz bu kadar kasmışken böyle de oynamazsın. Hemen tekrardan base'e basıyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir win. Yani Jax'te kasarsanız tek elinizle bile oynasanız maçı yenersiniz. Büyük ihtimal sadece mouse'a bassanız yenersiniz büyük ihtimal maçı. Hemen base atıyorum tekrardan. Sterak bitti. Şu an bomba gibi geliyorum. Evet, Sterak'ı da aldım. Ayakkabıyı da satıyorum artık. Merkür alma vaktim geldi. Arkaya da TP atacağım bir yere ama ben bota TP atayım arkadaşlar. Oyunu yarmak istiyorsanız, Jax oyuncusuysanız biraz split yapmanız lazım. Sadece fight'e girmek olmuyor. Split'te oyunun en güçlü char'larından biri. Neden mi? Çünkü karşısında 1v1 kimse duramıyor. Late'in en güçlü char'ı. Bence oyunda late'in en güçlü char'ı Jax. 1v1'de hiçbir char kesemez. Sadece iyi oynayan Vayne falan kesebilir. O da Jax'a göre çok daha iyi oynaması lazım yani. İkisi bence eşit seviyede oynuyorsa Jax da kesebilir yani. Late'de çünkü Vayne fena bir. Hemen Merkür'ün farkını göreceğiz. Bakalım gördük mü? Evet arkadaşlar gördük, daha rahat öldük. Derken ulti bastığım için ölmedim. Biliyorsunuz ulti MR vermesiyle ünlü. Buraya gelecek o Ekko. Ekko ile orada kapışıyorlar. Ben de gireceğim. Hop güzel girdik. Ultisi var mı? Yok galiba Ekko'nun ultisi ama giremedim. Ah be. Flash atmasa öldürmüştüm. Şu Brand çok vuruyor derken Caitlyn de ulti attı. Kaç oğlum buradan kaç. Hepsi bize geliyor ya. Caitlyn'i keserim. Geleceğim ona, geleceğim ona. Şuradan geleceğim. Hemen flash attım. Caitlyn de flash heal attı. Sıkıntı yok. Korkmamıza gerektirecek bir durum yok. Ama şu an olabilir. E'm 2 saniye. E geldi. Hemen E'yi de bastım. Çok kolay bir şekilde Caitlyn'i kestim derken ikimiz de öldük ama bizim takım Allah'tan burada mid lane'i yarmaya çalışıyor. İlk defa ittiklerini görüyoruz bir yere. Buna da bin şükür. Buna da bin şükür. Burada Caitlyn'in buraya gireceğini düşünüyorum. Ekko girdi. Caitlyn gel buraya. E nereye kardeşlerim? Sen de ulti attın Ekko. Onu da kesecektim ama o da kaçtı derken Jayce'e kaçıyor. Kurbanlık koyun gibi. Misali o da <laughs> hepsi kaçıyor arkadaşlar. Beni gören kaçıyor ya, ben anlamadım. Şurada tamam, takım arkadaşlarımız onları da kesmeyi başardı. Oğlum Jayce senin içinden geçerim. Gel buraya gel. Jayce'e de güzel bir dodge attım. Yakalayacağım bu arada.
Q'm bir daha geldi. Öldüm kankam. Buradan çıkabilir miyim? Q'm gelmedi. Q'm gelse çıkacağım. Güzel bir şekilde J'si çekip kesip de çıktık. Gördüğünüz gibi char aynı zamanda mobilde. Şöyle aim'i açıp minyonlardan bir canavarlardan bir can doldurup. Gördüğünüz gibi seri can dolduruyorum. Şu Gromp'u da alacağım can doldurmak için. Sonra fight'e gireceğiz. Sallan iyisin. Hop aldık, güzel. Hemen mid'e de gidiyorum. Ekko öldü mü? Ekko'nun ölmesini çok istiyorum. Neden derseniz sürekli benden kaçıyor. Oh canıma değsin. Bir de Jace'i kesmek istiyorum. Jace konuşmuyor. Jace konuş. Jace'e konuş dedim arkadaşlar. <laughs> Derken bizim Draven öldü ben yazı yazarken. Şu Brand de çok gıcık. Brand'e de gıcık yaptım. Brand'i kesmem lazım ya. Aha Lee Q'deydi ama ah be. Ben şöyle geri move yaptım. Sonra tekrar atladım Q'yla. Böyle Q'nuzu böyle işler için kullanabilirsiniz derken Lee Sin nereye attın Rumble'ı? Lee Sin arkadaşlar Rumble'ı diğer dünyaya attı galiba. Kaçmamız lazım buradan. Derken R'im geldi aslında. Burada içeride keserim ama Rumble gelmiyor. Gelirse keseceğim, kestim. Hemen o da Zhonya bastı. Ben de şuradan E ile bunu kestim. Şunu da keseyim. Biraz geri çıkıyorum arkadaşlar. Geri çıkıp çıkıp oynayacağım. Çünkü neden? Gaza gelsinler de girsinler diye derken. Evet. Ben bizim takımın ne yaptığını hiç anlamıyorum. Gerçekten hani. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ama ben ölümün dansı da bitirdim. Şimdi de ruh gömleğine gideceğim. Şimdi onlar düşünsün. Çok sinirliyim şu an. Ruh gömleğine de gideyim. Şimdi onlar düşünsün. Evet arkadaşlar, 4 kişi Baron girin. Bottan split yapacağım. TP'lerim dedim arkadaşlar. Bu bir top lane kaldır arkadaşlar. Baron çıktığı zaman siz bota gidersiniz. 4 kişi barona gittikleri zaman bana gelirlerse adamlar bizimki baron alır. Bana gelmezlerse ben de TP'lerim hem de ya da botu açarım. Bu split'e kuraldır. Split yapmak önemlidir. Şimdi oyunu nasıl açacağımı izleyin split ile. Artık böyle oyunlar bitmiyorsa split yapacaksınız. Evet, benim takımım biraz benim itmemi beklemesi <laughs> gerekiyor arkadaşlar orada fightlamak için. Hatta hiç fightlamamaları gerekiyor ama bazen yetmiyor arkadaşlar bir şeyler. Ben buradan devam ediyorum. Şimdi bizim takım orada ölürse bile arkadaşlar ben buradan kuleleri atacağım. M-Word kısmı o, yalnız baron giderse zararlı oluruz. Baron'u vermemeleri lazım bizim takımın. Hemen ben de buradan devam ediyorum. Bakın bizim takım orada fightlarken herkes öldü. Adamlar baron alamayacak şu an. Ben de burayı yarıyorum. Ekko tapı yarıyor ama ben Ekko'dan önce yarayacağım. Zaten baron da alabiliyorlar. Baron alamamaları word. Daha TP'm var. Şimdi hemen burayı alayım ben. Bir de tap inhibitörü alırsam tadından yenmez. Şu Brand'e arkadaşlar çok gıcığım. Şunu ben bir keseyim önce. Kankam hayır, o gün bugün değil. Sen ne yapıyorsun kankam? Evet arkadaşlar, ah bunu öldüm. Bir tık kötü oynadım burayı. Sıkıntı yok. Hemen ruh gömleğini itemlerini alalım. Yine Brand'den dünya kadar hasar yedik yana yana. Ruh gömleğini aldıktan sonra sıkıntı yok. Şimdi bot inhibitörü açabildik mi? Hayır ama kuleyi açtık. Şimdi inhibitör almak çok kolay. Bot artı top inhibitör alacağız.
Evet arkadaşlar, takımım 1-11, 6-10, 4-9, ben 26'yım. Lee Sin 16'ya 6 oynuyor. Bizimkiler baron başladı, ben TP'leyeceğim artık, dayanamıyorum. Geliyorum, tamam geliyorum, ağlamayın. Ben geleni kesin, bunlar barona vursunlar. Zaten ben varken gelmeye karşı takım korkuyor bir tık. Şöyle bakayım kimse var mı buralarda? Yok burada. Aa, bir tane TP geliyor, ben şu Caitlyn'i kestim zaten. Neyse, çaldı kilis, önemli değil. Bir de Jace'i keseyim. Beni kesen azar arkadaşlar, onu da kestim. Gel seni de keseyim. Oğlum kaçma gel. Sen de öldün gel. Evet arkadaşlar, geri de öldü. Bunu yakalamaya devam edeceğim. Bizimkiler de baron alıyor gördüğünüz gibi. Şurada bir yerde şey olması lazım Brand. Onu da yakalayacağım derken. Ne oluyor orada? Kimi işaret atıyorlar oğlum? Orada ne oluyor? Kimse yok ki orada. Brand hala beni dövmeye devam ediyor. Oğlum Brand bak. Kankam bu iş öyle çözülmez. Ben senin kuleni alayım. Aklın bir başına gelsin. İnhibitörünü alayım. Arkadaşlar artık sinirden gittim inhibitöre dümdüz vuruyorum. Derken Ekko geldi. Ekko gel bakayım buraya. Hop, Brand öldü arkadaşlar. Ekko da ölsün artık. Artık Zhonya bastı. Kule hitinden biraz çıkacağım. Ekko da ölecek galiba. Derken LB öldüremiyor. Allah belanı vermesin LB. Caitlyn onu öldürecektir büyük ihtimalle. Ben kaçıyorum artık. Lee Sin önümüze geçsin. Hemen kaçalım kaçalım. Devam devam devam. Yürüyün. Sıkıntı yok. Şimdi base atıyorum. Ruh gömleği bitiyor şimdi. Allah, atamıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum şu an ölmemek için. Oraya giremem. Orada bir şekilde yanlışlıkla hasar yesem öleceğim. Orada Pantheon kesmeyi başardı onlar. Lan bana getirme, bana getirme kanka. Bana getirme. Ben çıkayım buradan bir. Evet. Şimdi ruh gömleğim de bitti. Üstüne sağlamlık karışımı alıyorum. Şimdi hemen hepsini gidip keseceğiz. Let's go. Evet arkadaşlar, karşı takım mid'e vuruyor ama sıkıntı yok. Hemen E'yi açtım. Gördüğünüz gibi koşuyorum derken Caitlyn flash attı. Yine bura kalabalık ama aralarına girerim. E'm gelmedi daha. E'm gelince çok daha rahat keseceğim bunları. Hemen onu kestik. Caitlyn'i kestik. Şimdi Ekko'da sıra. Skill'lerim gelse rahat keseceğim. Hemen onu da kestim. Gördüğünüz gibi yani bildiğiniz 1v5 girip hepsini kesebiliyorum artık bu dakikada. 24'e 6 olduk. Jax oyunun late'in en güçlü hero'su diyorum size. Girdiği gibi herkesi kesebiliyor. Adamların itemleri önemsiz. Biraz sadece karşıya göre kasmanız yetiyor. Hemen şuraya da vuracağım. Bir ende girmek istiyorum ama şöyle kule var. Kule bana çok hasar vuracak. O yüzden ben önce botu açacağım. Zaten tapta minyonlar ittiriyor. Kulede itleyemezsem bunların üçünü keserim ama ultim de yok. Ultimi de bekleyeceğim. Gel gel. Sen kaşınıyorsun bir tık. Tamam. Bu beni attı. Çok güzel. Sıkıntı yok. Q'm bir daha geldi. Önemli değil. Ben hemen inhibitöre vurmaya devam ediyorum.
Bizim takım da midi aldı. Şimdi ben de botu alacağım. 3 inni yapacağız artık. Güzel. 3 inni açmayı başardık. Şimdi ise yarayacağım burayı derken seni bir keseyim. Hemen kestik. Şuradan da bir can toplayayım. Mahvolmuştan dolayı. Lee Sin de oraya girdi ama Lee Sin içeride öldü. Yapacağı çok bir şey yok. Biz de arkadaşlar Nexus'a vuruyorum. Hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Tak, 50 altında almayı başardım. Jax işte bu kadar vuruyor arkadaşlar. Böyle yapıyor. Şimdi hemen bir daha hasar tablosuna gidip maçı bitirelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğü gibi 57k vurmuşuz. Yani bizim takımın <laughs> herhalde Draven'ın vurduğunun arkadaşlar 3 katından fazla vurmuşuz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bay bay.